on iki bin yıllık geçmişiyle birçok medeniyete ev sahipliği yapan Hasankeyf, bu yıl turist akınına uğradı. Dicle Nehri kıyısındaki tarihi ilçe, yılın ilk dokuz ayında beş yüz bin yerli ve yabancı turisti ağırladı. Kaymakam Mehmet Ali İmrak, bu başarının en önemli sebeplerinden birinin iki yüz elli dönüm alanda kurulu Hasankeyf Müzesi olduğunu söyledi.
iki yüz elli dönümlük alan üzerine kurulu müzemiz bizim için en büyük dinamiğimiz. Müzemiz yaklaşık olarak dört bine yakın eseri içerisinde barındıran, Paleolitik çağdan günümüze kadar gelen bal mumu heykelleriyle süslenmiş olan müzemiz bu yıl Eylül ayının sonu itibariyle kırk bine yakın misafiri sadece müzemize ağırlamış oldu.
Hasankeyf artık geceleri de ışıklandırmalarıyla ayrı bir görsel şölen sunuyor. Tekne turları, Arkeopark alanı, Şahap Vadisi ve Kale bölgesi turistlerin ilgisini çekiyor. İlçede yirmi sekiz Eylül'de düzenlenecek Hasankeyf Su Kültür ve Doğa Festivali'nde flyboard, kano ve jet ski yarışmaları da yapılacak.